Yüce Allah Fetih Suresinde şöyle buyurdu. Allah'a ve peygamberine iman edesiniz. Onu destekleyip büyüklüğü karşısında eğilesiniz. Ve akşam sabah onu tenzih ederek anasınız diye seni şahit, müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Hazreti Ayşe'ye Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam evindeyken ne yaptığı sorulduğunda şöyle cevap vermişti validemiz. O herkes gibi bir insandı. Elbisesini temizler, koyununu sağar ve kendi ihtiyaçlarını kendisi görürdü. Asr-ı Saadet'ten Ayşe validemiz anlatıyor. Allah Resulü bir gece bana geldi, teni tenime değecek kadar yanıma sokuldu ve ey Ayşe, bu gece Rabbime ibadet etmek için bana izin verir misin dedi. Ben de ey Allah'ın Resulü, ben senin bana yakın olmanı severim ama Rabbin için ibadet etmeni de severim dedim. Kalktı, suyu idareli kullanarak abdestini aldı. Sonra namaza durdu ve ağlamaya başladı. Sakalları ıslanıncaya kadar ağladı. Sonra secdeye vardı. Secdede de yer ıslanıncaya kadar ağladı. Daha sonra ağlayarak yanı üzerine uzanmıştı ki Bilal sabah ezanını okumak üzere çıka geldi. Onun bu şekilde ağladığını gören Bilal, ey Allah'ın Resulü, Allah'ın senin geçmiş ve gelecek günahlarını affetmiş olmasına rağmen niçin ağlıyorsun diye sordu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, ey Bilal, nasıl ağlamayayım? Allah Teala bu gece bana göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün peş peşe gelmesinde akıl sahipleri için elbette ibretler vardır ayetini indirdi diyerek cevap verdi. Sonra da bu ayetleri okuyup da bunlar hakkında düşünmeyenlerin vay haline buyurdu. Allah Resulü geceleri kalkar, dışarı çıkar, gökyüzüne bakarak göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün peş peşe gelmesinde akıl sahipleri için elbette ibretler vardır ayetini okur. Adeta bu ayetin de içerisinde bulunduğu Ali İmran suresinin son ayetini virt edinirdi. Yani kendisine bir ödev edinirdi ve sürekli onu yapardı. Hissemize düşenler. Resulullah Efendimiz Allah'a kullukta, beşeri münasebetlerde ve ahlakta bizler için en güzel örnektir. O bizim için şahit, müjdeci ve uyarıcı olarak gönderilmiştir. Resul-i Ekrem ashabına nasıl ibadet edeceklerini öğretmiş ve bizzat kendisi de gücü nispetinde ibadetlerini yerine getirmiştir. Allah Resulü hayatı boyunca şükreden bir kul olmak için gayret sarf etmiş, kendisini hiçbir zaman ibadet, dua ve zikirden geri tutmamıştır. Peygamberimiz kullukta ihlas ve samimiyeti önemsemiş, ibadetlerin yalnız Yüce Allah için yapılmasını ve karşılığının da ondan beklenilmesini